Gittim, oğlumu götürdüm. Orada sağlık sıkıntıları vardı, ameliyat işte bir sürü sağlık problemi vardı. En büyüğü de kolostomi hastasıydı ve makat kapatması geçirdik. Kolostomi sonrasında bu hastalarda sürekli kabızlık oluyor, şişme oluyor, hani tutamama gibi problemler oluşuyordu. Neyse bu bitki kürlerini kullandıktan sonra oğlumun bu sıkıntısı kalktı. Bu defa gittiğimde de e, Akgün Hoca, oğlumun doktoru, hani sen bunu nasıl başardın? Nasıl böyle bir şey oldu? Böyle hastalar buluğ çağına kadar sürüyor ve hatta kimilerinde tekrar kolostomi açılıyor dedi. Ben de hocam dedim, e, yani sizden iyi olmaz dedim. Zekeriya Hoca'yla tanıştık dedim. Bu bitki kürlerini bize tavsiye etti. Ondan sonra dedim ben oğluma kullandım bunları. Yani çok büyük şey, yol kat ettim dedim. Hani daha önce laman yapıyordum ve çocuk şişiyordu, laman yapıyordum. E, lamandan sonra hani böbreklere zarar veriyor endişesiyle ben lamanı kesiyordum. Ya neredeyse bir seneye yakın ben bu sıkıntıyı yaşadım. Oğlumda psikolojik ben aile olarak çöküntü içindeydik. Ama bu bitki kürlerini kullandıktan sonra benim oğlumda çok çok düzelme oldu. Artık lamana gerek kalmadı, e, kabızlık problemi kalmadı, acile kaldırmalarımız kalmadı. Ve Akgün Hoca şunu dedi. Kızım dedi, madem ki hani bu önce şunu dedi, sen bu enzimleri yükseltiyor, bitki kürlerini biz öneremiyoruz. Ha, enzimleri yükselttiği için karaciğer enzimlerini dedi, e, sen hani bu bir şeyi yapayım derken başka bir yere mi zarar verdin acaba? Hocam dedim zaten siz bütün tetkiklerini tuttunuz, herhangi bir yükselme var mıydı enzimlerinde falan dedim. Hayır dedi, her şey normal, hiçbir bir sıkıntı yok falan dedi. En son e, işte dedi bu bitki kürlerine devam et. Ben dedim hocam üç dört ay kullandım ve şu an bu kürleri bıraktığım halde benim oğlum çok düzenli bir şekilde çıkıyor. Ben bıraktım, üç aydır bırakmışım zaten bu kürleri. Ee, o zaman dedi bu kürleri senin oğlun gibi binlerce hasta var dedi. Sen bunu sosyal medya üzerinden bu insanlara ulaşıp e, işte bu ilaçları tavsiye edip o insanların da sağlığa kavuşmasına neden olabilirsin, vesile olabilirsin dedi. Ve ben e, çok mutlu oldum yani yani sonuçta sizin modern tıbbın doktorları yani bunu biliyorsa demek ki bu ilaçlarda bir mucize var. Evet.